Evet, merhaba. Saat gecenin neredeyse biri. Uyku tutmadı. Yarın sabah ders var. Uyumak lazım. Öğünler yapıldı. Spora da gittik. Dersimizi de çalıştık. Güzel bir günü geride bıraktık. Nereye bakıyorsun diye sormayın. Öyle işte. Yorgunluğun emareleri var. Şu an bu videoyu çekiyorum çünkü ne yapmalıyım diye kendime sordum. Düşündüm. Hani dedim hafta sonu gidip böyle, şu an üniversite okuyorum. Yani hafta içleri meşgulüm ve spora gidiyorum. Dedim gidip hafta sonları garsonluk, bulaşıkçılık falan yapacağım ama belki dedim ileride ya da günlük hayatımda şu an kendime bir katma değer olarak katabileceğim bir sektöre giriş yapabilirim, yani sosyal medya. Ne bileyim, belki insanlar mizacımı beğenir. Hayır, tipimi beğenecek hali yok, mizacımı beğenir. Tipimiz kötü olduğundan değil. Tipimizle piyasa yapabileceğimiz bir içerik yapmayı düşünmüyoruz. Benimle aynı kafada olan insanlar böyle düşünmüyordur muhtemelen. Ya böyle daha çok işte ne yaptım, ne ettim. Cart şimdi ben ne akademisyenim ne profesörüm, kalkıp bilgi verecek, video çekecek değilim. Ne yaptım, ne ettim, ne yedim, nasıl yedim. Öyle işte yemek tarifidir, carttır, curttur. Düşünmedim de ne çekerim falan filan diye. Bugün idmanımı attım, gittim. Bu arada Kağıthane'de oturuyorum. İstanbul Kağıthane. Taksim'e Flash Gym'e gidiyorum. Bir saate yakın yol. Olsun, old school salon böyle. Herkes neredeyse yabancı. Turistler var hep böyle. Sürekli İngilizce konuşma fırsatım oluyor. Geçen Granit diye bir abiyle tanıştık. Kosovalı. Öyle onunla sohbet ettik falan. Bayağı güzeldi, sardı. Sonra da aldık, adam köfte aldı. Ona köfteci gösterdik. Gitti evine. Sonra otele işte, her neyse eşinin yanına gitti. Öyle yani sosyalleşme açısından, yabancı dil pratiği yapma açısından bana bir şeyler katabiliyor. Buradan Taksim'e gitmek. Belki baktığım zaman mantıksız gözüküyor olabilir ama şu anlık yol yorgunluğu falan olmasına rağmen memnunum. Salon da güzel, kötü değil. Ortamı falan güzel. Öyle. Okulum yakın. Buradan Atlas Üniversitesi. Evime 5 dakika yürüme mesafesi. Derslere gidiyorum işte. Diş hekimliği bölümü. Kolay değil. Çalışmak lazım. Ezber gerektiren şeyler. Aslında hayatta birçok şey böyle ya. Sıkabilir. Süreçle alışılabilir. Maksat yani yolunda olmak yani ne bileyim.
Hedefini koyduğun şeyler için yani işte eksileriyle artılarıyla bir mücadelede olmak.
Ne anlatıyorsun bu oğlum?
Benim hedefim de üniversiteye girdiğim zaman iyi bir diş hekimi olarak üniversiteden mezun olmak. Ondan sonra spora gidiyorum, yani sağlıklı olmak, iyi bir vücudum olsun. Aynaya baktığım zaman diyeyim anasını satayım güzel vücudum var. Tatmin olayım. Yani kişisel tatmini sağlamak çok önemli. Bu hayatta bence psikolojik sorunların çoğunun sebebi böyle kişisel tatmini tamamlayamamak. Bu da böyle bir tespit. Ne yapın ne edin. İyi belki işinize yarar. Okula gittim bugün. Standart bir kalkma saatim şu anlık yok böyle işte. Dersten bir saat önce falan uyanıyorum. Duştur, jarttır, yemek, öğün hazırlama falan öyle geçiyor. Sonrasında işte dersten çıkıyorum. İşte kütüphane biraz. Sonra spor. Spordan geliyorum, yemek yiyorum. Hayat böyle gidiyor yani. Bu aralar şeye sardım ya. Futbol 25 mi ne? Ona sardım. Öyle takılmacaya gidiyoruz. Spor salonundan çektiğim ufak kesitleri, trikleri eklerim videoya. Arkaya da bir seslendirme patlatırım. Güzel bir şeyler, keyifli şeyler çıkar ortaya herhalde. Ya bugün ne oldu? Spor salonunda elemanın bir tanesi bu Pınar proteinin süt mü ondan almış. İdman set arasında içiyor. Anasını satayım. Intra workout gibi içiyor. Sanki maltodextrin içiyor anasını satayım. <laughs> Eleman bunu bilmiyor. Öyle bir pazarlamışlar ki bak şimdi düşünüyorum. Bir spor hakkında bilgisi olmayan birisi. Ben ne yapacağım? Kas yapacağım. Nereye gitmeliyim? Spor salonuna. Ne yemeliyim? Protein yemeliyim. Ha içinde ne kadar ne protein olduğu da belli değil doğru düzgün. Nasıl bir şey yani bu? Ürün hakkında da yeterince bilgisi yok. Protein yazıyor diye onu almış. Mesela Probis alabilir bu adam. <laughs> Onu almış. Ne zaman içmesi gerektiğini bilmiyor. Tamamen etiket üzerinden karar vererek kulaktan dolma bilgilerle bu işi yürütmeye çalışıyor. Ona da saygımız var. Bir de hareketleri yarım yapmasa çok iyi olacak. Söyleyeceğim ona bir gün artık. Yani dayanamayacağım. Ben gözümle artık adamı taciz ediyorum resmen baka baka. Gerçi o da bakıyor da. Millet bakıyor spor salonu zaten birbirine böyle kuruluyor mu? Ne düşündüğünü de anlayamıyorsun. Şimdi adam bana kuruluyor. Bir tane eleman var abi yani büyük. Herifin vücut da iyi. Bakıyor. Diyorum bu bir şey yanlış mı yapıyorum yani? Kendimde bir sorun arıyorum. Sonra diyor hocam benim vücudumu mu beğendi ya da hareketleri yapış tarzımı mı beğendi işte. Bugün adam salondan çıkıyordu. Ben girdim abi iyi akşamlar dedim. İyi akşamlar kardeşim dedi. Öyle yani millet birbirine bakıyor spor salonlarında bu. Muhtemelen nabız yüksek ses arası. Yapacak bir şey bulamıyorsun. Yani ona bu yoruyorum yani. Ben de muhtemelen salonda mesela iyi elemanlar var. Onlara bakıyorum. Diyorum ey anasını. Adamın ne vücudu var. Ya bunun tam tersi zıt örnekler ya da ne bileyim bir arkadaş canlısı yaklaşım da olabiliyor tabii ki. Öyle. Ben çok uzatmadan videolara geçeyim.
Evet, burada 90'la 5 tekrar denemesini görüyorsunuz. Bu salonda yanlış hatırlamıyorsam ikinci bench atışım. Koyma yeri biraz yüksek barı. Bu yüzden alırken biraz sorun yaşadım. Ufak bir dengesiz tuttum sanırım. Bir koordinasyon problemi yaşadım. Sol taraf aşağıdan geldi. Yine de güzel setti. Kötü diyemem. Hakkını verdik. Makinacı tayfaya da selam olsun. Ya bir gelin önce bir 80'le 90'la 100'le set atın. Sonra gidin ne atıyorsanız yiyin ya. Şu bench'i yapın Allah rızası için, bir itiş yapmayı öğrenin. Makinede gebelenmeyin. Evet, burada da overhead press öncesi hazırlık. Aman tanrım, bu ne? Taksim Flash Gym'e gelirseniz koltuğun, sehpanın ne bokumsa onun bu oturma yerine pedini elinizle alıp takacaksınız. Yani öyle yok, öyle bedava ekmek yok. Bu salon böyle bir salon. Olsun, hakkıdır. Bu arada overhead press bence en maskülen hareketlerden birisi. Ya. Bir kere yapın şu barla, serbest barla yapın. Bırakın Smith Machine falan. Harbi bir kere tadını alın, bir daha başka hareket yapmazsınız ya. Öyle söyleyeyim ya. Burada hafif kilo yapıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam burada bir 15-15 taktım. 50 kiloyla. Sonra bir 5 kilo daha arttırarak 2 set daha attım. O şekil. Taksim Flash Gym tuvalet bile old school lan. Tuvalet bile mi old school olur be dayıcım? Pisuvarımız var. Tuvaletin temizliğine bak. Abi ben böyle bir kalite görmedim bak. Hususi böyle kilitlenmek var kişisel. Sadece bizim salonun müşterilerine ait. Evet, öncelikle tuvalete bir parantez daha açmak istedim. Yani içine girdiğinizde kendinizi 8 yılda 3 kere sadece bayramlarda ziyaret ettiğiniz annenizin, kuzeninin, kayınvalidesinin evindeki o böyle tahta kapılar olur ya, böyle eski. Roman mahallelerinde oturur genelde bu insanlar. Orada böyle gidip etli kavurmalı pilavınızı yedikten sonra huzur içerisinde tuvalette işinizi halledersiniz ya. O tadı verdi. Yalnız burada da fenasal çıkıyor ya. Birazdan hoş şeyler olmayacak. Onun için uyarayım. Sinirlenebilirsiniz. Ama makine çok sağlam makine. Allah var.
Pozluyoruz. Anam.
Öyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı? Ama demedim tabii içimden.
Evet, burada yavaş yavaş videonun sonuna gelelim ben pozlarken bir yandan. Güzel bir video oldu, tatlı bir video oldu, keyifli bir video oldu. İçime sinen bir video oldu. Cumali Efran'da dediği gibi bazı şeyleri
Herkesin yapmaması dileğiyle. Hadi görüşmek üzere. Bas sinirlerimin vokaline feydin. Kendi dünyamda Robinson.